Audio Jungle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlerle beraber cumartesi vlogu çekiyorum. Ve birazdan üstümü giyineceğim şimdi. Birazdan diyorum, üstümü giyineceğim şimdi. Ee, bildiğiniz üzere şey, e, bunu pazartesi vlogunda söylemiştim. Siz o vlogu izlemiş olmanız lazım. Dansa gideceğim. Normalde birdeydi dans, videoda da demiştim hatta. Evet. Maalesef on bire çekmişler arkadaşlar. İşte dün aradılar belli bir saatten sonra. Dediler ki işte birde olan şey on birde olacak. Şimdi ben de yeni kalktım, yeni uyandım. Normalde saat sekizde uyandım. Bir şeyler yedim, kahvaltı yaptım. Ee, bu kahvaltı yaptım saat sekizde. Baktım daha çok var dedim. Uyuyayım ben biraz daha çünkü uykum vardı. Of, şu ışık beni sinir ediyor. Evet, ondan sonra öyle işte. Bugün kaydımız, kaydım olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok bu konuda. Neyse şimdi ben aşağı iniyorum, üstümü giyineceğim. Siz de benimle geliyorsunuz. Hadi gelin bakalım. Anne! Ne giyeceğim? Neredesiniz siz? Ne yapıyorsunuz?
Gel buraya gel Melih. Burada bak, Titan burada. Şurada. Titan orada. Bluzda hangisini istiyorsan oradan al. Üç tane bluz ütüledim.
Evet, bunları giyeceğim arkadaşlar. Altına da konversimi giyeceğim. Kolye, kolye, kolye. Gözlüğümü taksam mı takmasam mı bilmiyorum. Ama takacağım ama saçımı ne yapacağımı bilmiyorum. Ama saçımı ne yapacağımı bilmiyorum. Of. Böyle mi bıraksam yok. Perçemlerim bu arada çok uzamış ya. Şu kesmem lazım. Aşırı derece çok uzamış perçemlerim. Perçemlerimi kesmem lazım. Allah Allah, nerede bu ya? Tamamdır. Aa dur, kalın kolyem var onun. Şunu. Zincirli kalın var. Takayım. Neyse ben üstümü giyinip geliyorum. Giyindim arkadaşlar. Altıma da siyah beyaz konversimi giyeceğim. Böyle bunu takacağım. Çok mu şey durur ya. Neyse. Takayım gitsin, ne olacak.
Evet, kameradan görmeye çalışıyorum ama göremiyorum ya. Heh. Yok ya, o kadar da kötü durmadı. Turuncunun üstüne çok kötü durmadı en azından. Rastgele. <laughs> Neyse. Açıyorsun ama chill. Bir şarkı açacağım şimdi arkadaşlar. La la. Du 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 du. Bomba ya. Parfümüm. Şurada kalsın. Benim tarağım nerede? Gözlük nerede? Gözlüğümü de aldım. Blackpink in your area.
Saçını düzgün yapmış. Şuralar kalkmış, oralar biraz şuraya.
Tarağım nerede? Tarağımı bulamıyorum.
Git aynanın önüne dur bakalım.
Geldim. Ben geldim. Ben geldim. Teşekkür ederim. Bu saçı da kaynak olduğu için tarak maalesef yapıyorum. Ya da yok, şöyle mi tutayım? Şöyle yapayım bence.
Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella
Allah billah. Narcosta suavella, Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla billah, Narcosta suavella, Merve bella. Ay pardon, Bella'ydı. <laughs> Merve. I love you Merve Yalçın.
Sanki Bella Bella,
Böyle takarsam.
Narcos'ta favela.
Çok garip durdu. Ama alışacağım ben. Benim tarağımı mı kullandın?
Ya sadece düzeltmek için şu şuralarını düzelttim o kadar.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Sorayım mı? Hı. Blackpink'in yeni dergisi çıkmış. Alabilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Dokunma bana. 시원한 바람 부는 창가에 앉아.
Sağ olasın. Ha, teşekkürler.
Yani onun için elbisesi melbisesi falan.
Ya yok kıyafet yok mu?
Ya yok yok ya.
Dur İlker abine söyleyelim. Bırak şimdi onu anneciğim, bırak. Kapat onu. Telefonumu aldın mı?
Senin telefonunu aldım çantamın içinde.
Ver şunu.
Geldik.
Yürü bırak onu hadi.
Şu arkamdaki yer çekim yapamıyorum. Şu siyah yer.
Dur. Gel.
Kızım çok yakınmış bizim eve.
Ama İlker abine tarif edeyim mi?
Aa, salsa, bale, jimnastik, hip hop, zumba, tango, pilates, müzik. Refo ne? Reformer. Reformer ne lan? Oo, köpüş. Oo. Köpüş. Okay. Hayat gidiyor perde perde.
Adamın şey var ya, otel var ya. Bir tane büyük otel.
Makine mühendisi odası, mühendisler odası da işte.
Ha, buranın çaprazında Holiday. Mühendisler odası da var. Tamam mı canım?
Hayat geçiyor perde perde.
Sağ ol, eline sağlık. Teşekkür ederim. Kardeşlerin arasından döndüm mü tamam. Hadi bırak Melike onu hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Benim bay bay.
Ha, alo. Kapattım maalesef, boş ver. Araba geliyor. Köpüş ne haber köpüş? Oo, yerim seni.
Hadi yürü annem yürü. Bırak şimdi onu. Kapat onu.
Hani martının motosikleti çıkmış, gördün mü?
Anneciğim hadi yürür müsün? Bırak onu şöyle.
Nereye oturayım ben? Şuraya mı şuraya mı?
Çek şöyle hadi.
Çekeyim
Hı.
Evet.
Melike, sen hiçbir şekilde aldıracak.
Anneciğim ben YouTuber'ım. YouTuber.
Ha, ha, biliyorum.
Anlatabiliyor muyum? Evet, formu doldurduk. Nereye aldın?
Niye sağa sola bakıyorum?
Evet, on birde bize haber verecekler. Deneme dersine mi gireceğim?
Hmm,
Neden?
öyle çünkü.
Deneme dersi ne oluyor? Anlamadım ben.
Bakacaksın.
Deneme değil.
Onlar da çıkar boynunda rahat dans edemezsin. O demiri çıkar boynundan.
Çıkartacağım zaten.
Ha, çıkar şimdiden, az bir vaktimiz kaldı.
Saat kaç geldi?
Olmaz.
on kırk yedi. Evet, tatilde nereye gidiyoruz? Denizi iptal ediyoruz.
Hiçbir. Hayır, deniz iptal değil. Zaten bir bayramda gideriz denize. Onun için
Bayram, bayramı denize mi geçireceğiniz? O güzelim bayramı.
bir günlere gideceğiz geleceğiz. Yani kusura bakma, otuz liraymış benzin litresi. Bir yere gidemeyiz.
Başka bir yer bulun gidek. Ortak bir karar vererek öyle bir yere gidek.
Hayır, hiç kusura bakma, kusura bakma. Seninkiler yapılır, ben denizi istiyorum. Yok.
İkinci güne ben nereye, beni nereye götüreceksiniz? Hadi birinci günü siz istediğiniz yere gittiniz.
Bilmiyorum, bakacağız ne keseceğiz. O zaman şimdi koyun kesmeyeceğiz mi?
Hı?
Büyük ihtimalle koyun da kesebiliriz. Kurban kesersek nereye gideceğim?
Birinci günü kesilir.
Bakacağız, nereye bakacağız bilmiyorum şu an.
Kurban.
Tabii ki. Evet, ver şunları bana.
Ay çanta takıldı.
Tamam. Bırak onu annem artık, bırak onu, kapat.
Tamam, kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi çıktım. Çok terledim.
Şimdi sorarsın o dediğini ablana, fiyatını da öğreniriz.
Tamam.
Çıkarken, tamam mı?
Oh, şimdi oturduk. Bekliyoruz arabanın gelmesini.
Kafanı.
Yani şimdi hip hop şey bir sürü danslar içeriyor. Hem de K-pop da içeriyor aynı zamanda.
Hı.
K-pop'ta sadece Kore dansları yapılıyor. Kore hip hop olsun.
Sen hangisini istiyorsun şimdi?
E, birçok zaten dans stili var. Daha iyi.
Hı, anladım. Zaten biz hip hop diye gelmedik miydi buraya? Evet.
Hip hop diye geldik. Evet, normalde K-pop istiyordum. Ama K-pop hip hop'a da giriyor aynı zamanda.
Tamam, çocukların istediği de oydu.
Yani
Annesi söylüyordu ya. Evet. Tamam, zaten biz Duygu ablana hip hop demedik mi?
evet.
Hı. Haftada iki gün müymüş hip hop?
Evet, iki gün öteki bir gün.
Hı, tamam. Zaten biz Duygu'yla hip hop diye konuşmuştuk.
Evet.
Okey. Şimdi Duygu
Sen buna mı takıldın şimdi?
ya beş altı arası geleceğiz. Gerçi hafta içi araba bende, tamam, sıkıntı olmaz da.
Perşembe.
Araba bende zaten hafta içi de.
Haftaya sadece cumartesi günü geleceğim. Ondan sonra iki güne düşüyor. İki gün oluyor.
Öğreniriz geldikten sonra. Sıkıntı olmaz değil mi de?
Ben şu saçımı toplayacağım. Tut kamerayı. Ve birçok şey öğrendim daha iyi yani. Sadece K-popçularını öğrendim.
E tamam zaten biz hip hop için geldik. Ama sen bana K-pop dememiştin.
Evet. Ya birçok ya birçok da hareket öğrenim daha iyi benim için, daha karlı.
Onu söylemek istiyorum. Şimdi ama gerçi onu Temmuz'da başlayacak.
Evde ne var Allah bilir ya.
Yapacağım bir şey anne insan
Neyse olmazsa şey alalım, mantı alalım. Yanında bir de kola.
Aa, abi
Ne güzel işte, on numara beş yıldız. Haksız mıyım ya? <laughs> Allah Allah.
gel şu durakta duralım.
Öldüm. Anne otobüsler geliyor yalnız. Oraya duramaz.
E gel.
Durması imkansız.
Şu ağacın altında duracağız. Hiçbir şey olmaz.
Disney Plus'ı indireceğim mi?
Ne?
Disney Plus'ı.
He, iki yüz üç yüz lira ha.
Beleş değil mi?
Beleş değil. Ne beleş? üç yüz lira. iki yüz yetmiş bir küsür mü? üç yüz lira mı?
Ben beleş zannediyordum ya. Neyse ben fake, yok aman kaçak sitelerden izlerim, bulurum.
Hayır canım.
Sıkıntı yok. Dijital diye bir yer var işte, orada her, bütün paralı şeylerin internet sitelerinin var. Aman şey internet dijital platformların şeyleri var. Kaçak olarak alıyorlar, yüklüyorlar.
Hı. Aferin onlara.
Erken çıksaydı. Bitmeye yakın haber.
Ben on ikide gel dedim adama.
Saat kaç?
on iki.
E tamam işte.
Ondan sonra yarın olabilir dedim. Erken çıktı.
Bir martılara binemedim ya. Şeyleri çıkmış. Motorları çıkmış.
Ya sen de İlker abini alacağım, kanala atacağım ha. Nedir bu şeyiniz? Biriniz o diyor, biriniz bu diyor.
Yürümekten kurtuluyoruz en azından.
İkiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz ya.
Ha otobüs, ha dolmuş, ha martı, ne fark eder?
Yok hanım yok.
Aynı şekilde ona da para veriyor.
Efendim canım. Karşısında kardeşler var. Biz kenardayız, yolun kenarındayız zaten.
Nereden geliyor ya?
Mavi var ya, camlı Holiday Otel.
Nereden geliyor ki?
Karşısında kardeşler var. Ve o durak var, oradayız işte, gölgede bekliyoruz. Geldi arkadaş. Tren geldi.
Neyse geliyor, ben kapatıyorum. Selam, ben geldim. Ay, yanıyorum. Şu gözlüğümü de çıkartayım. Ah. Arkadaşlar bir kendime geleyim çünkü yanıyorum cayır cayır.
Evet arkadaşlar, ilk dersime oldum. <laughs> Çok mutluyum gerçekten. Zaten dansı da istiyordum. Hip hop dansına yazıldım. K-pop da vardı ama e, hip hop haftada iki gün olduğu için onu daha çok tercih ettim. Çünkü haftada iki gün yani fazla gitmek istiyorum. Haftada bir gün gitmek istemiyorum. Bir de zaten hip hop'ta da aynı zamanda K-pop da var. Ee, yani arada bir K-pop'ta dansları gösteriyorlarmış. Yanlış anlamadıysam eğer. Ee, o yüzden yani daha fazla dans stili gösteriyorlar hip hop'ta. Ben de o yüzden bir de daha fazla dans stili gösterdikleri için kaydoldum. Ee, sizin anlayacağınız yani tek bir şeyle sınırlı kalmak istemiyorum. Daha da çok da yani daha böyle farklı hareketler, sadece işte Blackpink'in, B T S'in yaptığı hareketler değil yani. Aynı zamanda işte kendi koreografimi yazmak istiyorum zamana gelince, neden olmasın. Öyle yani. O yüzden hip hop dedim. Ya zaten K-pop'la hip hop'un arasında hiçbir fark yok yani. Hemen hemen aynı. Öyle yani. İşte e, Perşembe beş ile altı arası gideceğim. Bir de e, Cumartesi günü bir ile iki arası dedi yanılmıyorsam. E, var. Ama haftaya Perşembe gitmeyeceğim. Perşembe yok haftaya. Ondan sonraki hafta düzene biniyor. E, iki güne çıkacak. Yani normal düzenine oturacak. Hocamız çok tatlı bir hoca. Gerçekten yani, yani tam böyle, böyle şey yani. Tam benim böyle kafadan bir hoca gerçekten ya. Böyle bir de sürekli e, Blackpink şarkıları açtı hoca derste. Yani çok mutlu oldum. <laughs> E, öyle. Hocamız, hocamızı birine benzetiyorum ben. Bir TikToker var hatta aynı zamanda dansçı. Pelin Yar'ı tanıyan var mı acaba aranızda bilmiyorum. E, e, Berk Çiçekgil'le sevgililer hatta onlar. Aynı zamanda dans da öğreniyorlar. Dans, hem TikToker'lar hem de dansçılar hatta. Ona benzettim. Pelin'e benzettim. Pelin ablaya benzettim. Çok benziyorlar ya. Biraz benzettim. Öyle. Onun gibi onun da saçları böyle kıvır kıvır böyle. Yüz şeyleri onun gibi böyle. Öyle. Ee, ilk dersim olduğu için tabii ki de çekim yapmadım dersin <laughs> ortasında. Ee, biraz ortamı tanımam gerekiyordu. O yüzden de yapmadım ama ilerleyen zamanlarda haftaya değil yüzde doksan haftaya e, anneme söyleyeceğim. Orada bir cam var. Camdan beni çeksin biz dersteyken. Ee, biraz yaparken böyle gösteririm size. O zamana kadar da biraz oturtmuş olurum.
Öyle. Yani tam değil. Sizinle daha böyle şey yapma şeyinde değilim. Ha bundan sonra tabii tam oturtturduktan sonra bu arada şeyde gelecek, Instagram Reels'ler gelecek, YouTube videoları gelecek dansla ilgili. Çok güzel planlarım var. Böyle tam oturtturduktan sonra böyle dansları yapmaya başladığım zaman, öğrendiğim zaman e, bu da belki bir, bir buçuk hafta, belki iki, iki buçuk hafta, belki de bir ayımı alır, bilmiyorum. Sizlere yavaştan ufaktan böyle sosyal medyada göstereceğim. E, tabii hocam da izin verirse. E, öyle yani. <laughs> Ne diyebilirim ki, çok güzel şeyler çıkartacağımı düşünüyorum. Çok güzel danslar çıkartacağımı düşünüyorum. Öyle. Dur bakalım. Çok güzel bir ortam. Gerçekten e, çok çok güzel. E, her şey hayırlısı olsun benim için. E, Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay.